Ben Arda'yı çok daha fazla dakika izlemek isterdim bugün. altmış dörtte çıktı. Yani Arda'yı da çok biliyorsun kendi takımda çok fazla izleme fırsatımız olmuyor ama Arda'yı daha uzun bir süre izlemek isterdim bugün maçta.
Peki oradan tekrar sahanın içine dönersek Arda ile ilgili
Sahanın içine dönüş yaptım.
İzlediğimiz kadarıyla bana
Montella'nın...
Ben pası attım sana Ersin.
yetti.
Evet, güzel de oldu. Montella'nın Arda ile ilgili açıklamasını rica edeyim ben Deniz Hanım'dan. Onu bir verelim. Bugün e, Arda Güler golünü de attı. Kerem'in getirdiği top. Sonrasında da son derece güzel bir asistle Oğuz'un ve şık bir vuruş. otuz dokuzda Arda Güler'in attığı gol. Arda ile olan özel konuşmalarımızı paylaşmayacağım. Özel bir futbolcu bu maçta da özel bir performans sergiledi. Çok zor bir anda gol attı. Çok mücadele etti, koştu, yoruldu, çıkarırken zorlandım. Biliyorum durumunu. İrfan'ın da girmesi gerekiyordu. Arda'yı riske etmek istemedim, sakatlansın istemedim. Durumu anlayacaktır şeklinde bir değerlendirmesi oldu. Arda maçın altmış dördüncü dakikasında yerini İrfan Can Kahveci'ye bıraktı.
Sevgili Ersin, ben de Arda'yı doksan dakika sahada görmek isterdim. Hiçbir şey yapmasa, kendini koruyabileceğini bilsem, şimdi hocası öyle demişken, Montella öyle demişken anlıyorum teknik adam görüşünü. Ama benim gözüm Arda'yı arıyor. Arda'nın daha çok topla buluşmasını istiyor, daha çok temasını istiyor, o kadife ayağı görmek istiyor. Ama teknik adamlar başka düşünür. Ayrıca işin bir de hakkaniyet tarafı var. Şimdi İrfan Can Kahveci Rams Park'taki maçta girmiş, işini iyi yapmış, golü yapmış. Onun da dakika bulması lazım. Do- doğal olarak teknik bir değişiklik gibi geldi bana.
Evet.
Bir tarafı ödüllendirmek, Arda'yı korumak, teknik adam gözüyle anlayabileceğim işler. Ama orada oynamıyorken oyuncunun da hassasiyeti, madem geldim milli takımda bir ilk maçta cezalıyım, doksan dakika sahada kalayım. Maçta kolay bir hale büründü. Golümü de yapmışım, sahadan çıkmak istemezsin. Oyuncu gözüyle de bunu söyleyebilirim. Ama bence kaldığı süre zarfında olağanüstü işler yaptı. Bak çok doğru söylüyor Montella. Arda'yı daha çok topla yaptığı işlerle anlatıyorduk. Bu akşam koştu, mücadele etti, pozisyon aldı, topla rakip arasına girdi, sürtündü, gerekirse ağız dalaşına girdi. Bunlar olgunlaştığının, bravo, bunlar olgunlaştığının ve mental olarak sahada olduğunun işaretleri.
Szoboszlai ile maçın başında. Evet.
Ben çok daha büyük bir aşama kaydedeceği kanaatindeyim.
Ben hala şunu savunuyorum ama ben Arda hala box to box iyi oynadığını düşünmüyorum.
Şimdi Arda'ya buyurun. Alabiliriz Deniz Hanım.
Yeterince güçlü fiziğe sahip olduğunu düşünmüyorum. Onu söylemek istiyorum. Daha fiziği, daha toparlamak. Hep Arda Turan örneğiyle gidiyorum bu konuda. Arda Turan ilk İspanya'ya gittiği zaman cılız bir oyuncuydu.
Arda Güler'in bu arada bir fotoğrafı var mı bu akşamki maçtan?
Çok cılız bir oyuncuydu Arda. Temastan kaçan bir Arda Turan vardı. Sonra temasa giren, işte top kaybetmeyen, ikili mücadeleyi kazanan bir oyuncu haline geldi. Arda Güler ayağın dışında biraz da fiziksel ağırlık, yani fiziksel çalışmalar ağırlık verirse çok daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ben şunu da söylüyorum. Evet, Madrid Real, Real, Real Madrid çok önemli.
Fotoğraf bu. Şu anki mevcut hali.
Belki de dünyanın en büyük kulübü olarak nitelendirebiliriz ama benim artık Arda'nın iyi bir takımda, hani belki kiralık, kendini çok daha fazla gösterebilecek bir kulübe mi gitse diye düşünmüyor değilim yani. Onu da söylemek istiyorum yani.
Arda La Liga'da altı maçta ilk on birde oyuna girmiş. En son on birde oynadığı maç on dört Aralık'ta. Sonrasında La Liga'da bir, iki, üç, dört, beş tane maçı var. La Liga'da beş tane maçı var. Sonradan oyuna girdi. Çok az süre alıyor zaten. Ee, Aralık'tan bu yana on biri yok. Toplamına baktığınızda otuz bir maç aslında göze güzel görünüyor. otuz bir maç Real Madrid şu ana kadar.
Evet.
Ama on tane on biri var ve o otuz bir maçın içerisinde de çok az bir süre alması tabii ki. Yani dakikaya vurduğumuzda onu hesaplamadım ama bayağı az bir süresi var neticede.
Ümit'in söylediğine saygıyla yaklaşalım. Bir, bir takıma gidip daha çok dakika bulacağı, o takımın patronu olabileceği, daha çok sahada kalabileceği bir serüvenin içinde bulabilir kendini Arda.
Alabiliriz.
Tercihtir, hayır demem. Çünkü şunu söylerim, yıldızlar topluluğu arasında sıradan bir oyuncu olacağına sıradan bir takımın yıldızı olmak benim tercihlerim arasındadır. Önce buna bakarım. Daha düşük bütçeli bir takımın yıldızı olmak Arda'nın bu yaş aralığında seçebileceği bir şey olur. Ama Real Madrid'den ayrılmak da kolay değil.
<laughs> Onu söylüyorum işte.
Yani ben de ayrılmam.
Mesela ben olsam ayrılmazdım. Sen olsan ayrılır mıydın? Şu anda Arda Güler'sin.
Ben biraz ben ben bak ben orta saha oyuncusu değilim.
Çete de soruyorum bu arada. Ç- Çete bir daha sorar
Madrid güzel şehir.
Tamam, Madrid çok güzel şehir de ama
mısın?
Hayır.
biraz piyasa yapmam lazım.
Yok.
Ümit Karan, Çete bir daha sorar mısın sen?
Ee,
Arkadaşlar chatten ben sizce kiralık gitmesi gerektiğini düşünüyorsanız bire basın.
Bir yazın yazın. Ba- basma yok.
Tamam işte tuşum tuş değil mi bu?
Tamam ama bir yazsın diye
Tuşa basman lazım, bire basman lazım ama.
bir diye bir şey yok. Bir diye yaz de sen daha iyi olur. Ben de anlamadım ya. Ben de hatta bir, iki diye tuş var falan zannediyorum.
Ya senin te- telefonda tuş yok mu?
Bir yazın. Var. Bir yazın da daha iyi anlaşılır. Daha anlaşılabilir. <laughs>
Gitmesi gerektiğini düşünüyorsanız bire basınız ya da bire yazınız.
hangimizin telefonunda tuş var artık ya?
Ha?
Hiçbirimizin telefonunda tuş yok.
Ama ben biz, biz, biz ama biz eskiden öyleydik ya, basıyorduk ya tuşa basın diyorduk.
Tuş yok artık.
Evet, bir yazıyoruz.
Yok, kalsın diyenler ikiye bassın.
Tamam. Chat'e sorduk. Şu anda chat hızlı bir şekilde akmaya başladı zaten.
Gel abi chat direkt cevap veriyorlar.
Chat gelsin de e, ter, ter, tercih e, şöyle bir yanılgı var.
Beş yazan var yalnız bu arada. Beşin ne olduğunu anlamak <laughs> bilmiyorum.
E,
Bir diyorlar bak, hiç iki yok Ersin'im.
Ha?
gitsin diyorlar mı?
Tabii.
Oynasın mı diyorlar? Tabii.
Herkes Arda'yı izlemek istiyor bence ondan.
İstiyor. Kabul ediyorum. İstiyor ama kolay değil Real Madrid'den alıp başını gitmek. Başka bir serüvenin içinde bulmak kendini.
Yani ben ne yapar ne eder sabreder çalışırım.
Bak çok kolay yer bulacağını düşünmüyorum ben. Çünkü pozisyon icabı Real Madrid'de oralar dolu.
Evet.
Ya şimdi buraya iki tane not aldım. Biri Steven Gerrard, diğeri Frank, Frank Lampard.
Vakti zamanında karşılıklı oynadığımız hatırla, yani pozisyonun en iyi iki oyuncusundan bahsediyoruz. İkisi de İngiliz milli takımının göbeğinde oynayan. Pozisyonun iki oyuncusu. Şimdi Arda'nın fiziki kalitesi hiçbir zaman ikisi gibi olmayacak.
Hiçbirisi olmayacak.
Hiçbir zaman ikisi gibi olmayacak. Yani Ümit diyor ya box to box. Arda'ya box to box oynatamazsın. Arda tipik bir on numara ama günümüzün futbolunda on numara kalmadığı için, yok olduğu için o pozisyon sekiz, altı sekiz böyle kullanmak zorundasın Arda'yı. Şimdi altı sekizin babası Steven Gerrard, Frank Lampard'tı. Box to box gider, senede yirmi gol yaparlar. İnan.
Ama oralara gitmeye gerek yok ki.
Modric var.
Aynı takımda beraber oynadığı Modric var mesela.
Aynı değil mesela. Modric de aynı değil. Modric de aynı değil. Modric, Arda Modric gibi oynasa ya bu sen on numaraydın ne oldu sana falan diyeceğiz. Modric geliyor bildiğin altı gibi oynadı Modric senelerce.
Tamam. Hakan da şu anda işte altı mesela.
Hakan altıya evrildi.
Evet.
Tipik bir altı şu anda Hakan. sekiz falan da değil. Inter'de de öyle oynuyor. Ve çok iyi. Bak birden ikiye geçişte bir teknik adamın bulunmaz nimetidir. Şu anda soralım Avrupa piyasasına, başüstü bütün hocalara altı numaraya Hakan'ı hepsi ister. Birden iki.
Tabii canım, şu anda Avrupa'nın en
Biz de
Birden ikiye geçişte.
iyisi, en iyilerinden birisi.
yıllardır, biz de yıllardır ne yaptık? Hakan milli takıma geliyor. İşte Mil- Milano'da Milano'da oynadı, performansı bizde vermiyor. Almanya'da oynadığı gibi oynamıyor. Ha biz onu doğru yerde oynatmadık hiçbir zaman. Biz onu ya Hacı yaptık ya Alex yaptık. Biz Hakan'dan beklentimiz buydu. E şimdi kendi mevkisine aldılar. Doğru mevkisine aldılar.
Ersin sen daha çok çabuk erişirsin. Hakan'ın milli takımdaki gol adedini öğrenebilir miyiz? Bu akşam attığı golle falan.
Söyleyeyim, hatta notlarımın arasında da vardı. Bir saniye.
Yani biz hep Hakan'ı Hacı ve Alex yapmaya çalıştık.
Yukarıda mı kaldı benim notlarım?
Biz dedik ki bu oyuncu kendi mevkisinde oynamıyor. Bu oyuncu kendi takımında altı en fazla sekiz oynuyor dedik. Ya oradan oyun kuruyor. Bu sırtı dönük oynayan bir oyuncu değil dedik. Siz onu ama hep biz bunu hep Hacı yapmaya çalıştık. Alex yapmaya çalıştık. Çünkü biz on numarayı arıyoruz ya bir şekilde. Bulamadık. Bunu yapmaya çalıştık. Bu arada çocuğu çok eleştirdik bu konuda.
Bence
Hakan Çalhanoğlu, hemen söyleyeyim size.
çok basit gol adedi istiyorum sadece.
Tamam, hemen söyleyeceğim bir saniye şu anda.
Bu akşam kaç gole uğraştı?
otuz altmıştır ya, otuz kırk.
Yok yok. yirmi bir. doksan yedi maç yirmi bir. Bu akşamı federasyon etkili, e, ekledi mi bilmiyorum ben.
Ersin, baktığın ekranda Hakan'dan fazla gol atanlar üstünde var mı?
Çünkü şeyde
Bir iki isim sayamazsın belki oradan ama.
yok.
Yok mu?
Hayır. Hak, e, onu söyle, şöyle söyleyeyim ben size.
Tamam.
Hakan yirmi bir ya. Bizim milli takımımızda çift taneyi gören
beş altı oyuncu var.
on bir golle Kerem var. Şu anki mevcut kadrodan bahsediyorum.
Evet. Ha, mevcut kadrodan bahsediyoruz.
Evet, mevcut kadrodan bahsediyorum. Onun dışında hiç kimse yok.
on bir gol de çok iyi.
Kerem Aktürkoğlu değil mi? Zaman zaman en fazla eleştirdiğimiz oyuncu ülkece.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
on bir gol çok iyi rakam. Türkiye'de yıldızım diye geçinen birçok oyuncu bu rakamları görmedi yani. Hadi kendimi de koyayım içine. Milli takım seviyesinde söylüyorum. Bak yedi gol attım ben milli takımda.
Siz golünüzü hatırlıyor musunuz? Kaç gol olduğunu? yedi gol.
O kadar.
Ümit Karan sen hatırlıyor musun?
Beni zaten oynatmadılar ki doğru düzgün.
Ersin yedi gol.
İyi mi peki sizce?
Be, ben çok az milli oldum. Yani o oynadığım maçı üç maçta bir yapmışım demek gibi oluyor benimki.
Hmm.
Ama şöyle düşün. on bir gol atan Kerem Aktürkoğlu'nu ve daha milli takım tedrisatının içinde çok eleştirdiğimiz zamanlar var. yirmi bir gol yapmış Hakan Çalhanoğlu yerden yere vurulduğu milli takım serüvenleri var.
kırk iki maçta on bir gol. Ee, Hakan Kerem'in.
Kerem mi? Evet.
Hakan'ın da doksan yedi maçta yirmi bir gol.
Çok iyi rakam yirmi bir gol.
Ki e, yani şöyle tabii ki özellikle Montella döneminde mesela Şenol Güneş döneminde on numara pozisyonunda oynadı. Sol açıkta oynadı, sağ açıkta oynadı. Hatta yeri geldi İrfan'la beraber oynadı orta sahada. Ama bu pozisyonların hiçbirisi kendini rahat bir vaziyette gösterebileceği verimi olmadı.
Ers,
Ve
Ayrıca takımı da bu kadar iyi
Ers, Ers
e, ve
yönettiği durumlar değildi.
sa- sadece o değil. Hakan buraya geldiğin zaman bazı takım arkadaşları da mutsuzdu.
takım arkadaşlarıyla
Tabii. Bazı eski oyunculardan keyif al, yani barış içinde değillerdi. O da yansıyor sahaya. Şimdi Hakan tamamen kaptanlık görevini eline almış. Takım kardeşi.
Bence çok da iyi yapıyor.
Evet.
Çok da iyi yapıyor. Hakkıyla yapıyor yani.
Arkadaş, arkadaşlarına konuşmalarına da sahip çıkıyor her konuşmasında da.
Evet.
Bu çok önemli. Eskiden bunlar yoktu. Çünkü o seviyede birkaç tane oyuncu daha vardı. Anladın mı? Orada bir rekabet vardı milli takımda. O şimdilik yok. Şimdi tek lider Hakan olduğu belli yani. Daha defalar biliyorsun. Bir de futbolda hep vardır. Biz yaşadık daha önce. Kıskançlık olur işte o oradan geliyor falan filan konuşmalar. O mutsuzluğu ben Hakan'da hissedebiliyordum. Çünkü ben de daha önce yaşamıştım bunları. Ee, şimdi çok rahat. Çünkü çok iyi.
forma numarası bazen hiç e, aslında belki de e,
Bak bak şurada yazıyor ya on numara.
e,
on numara bu bizi on Hacı değil, Alex değil.
hah,
on numara adam, on numara karakter demektir. Bence Hakan onu sahaya yansıtıyor şu an ve şu an takımı sırtlayan. Biz hala on numara yazınca Alex, Hacı bekliyoruz. Değil mi? on numara ama bu on numara illaki sahada on numara oynamak zorunda değil.
aynen işte yani on, e, aslında üzerindeki forma numarası Hakan'dan beklentiyi de o yöne çekti. Mesela şey örneğini de veririm ben.
O yüzden rakamı sordum Ersin.
Ha.
Bak yirmi bir gol zaten on numaranın karşılığına fazla fazla tekabül ediyor. Biz buraları atlıyoruz.
Ki on numara oynamadığı noktada aslında.
Biz buraları atladık Hakan'da. Anladın mı? Buralar atlandı. Bak yirmi bir gol diyorum. Şu anda Hakan'ın üstünde gelmiş geçmiş milli takım tedrisatından geçen maksimum dört beş oyuncu vardır.
Tuncay'ı hatırlıyorum.
Bakayım.
Belki Burak'ı hatırlıyorum. Çok az oyuncu vardır. Gelmiyor aklıma bak.
Ee, Hakan şu anda aynı sayıda Cenk var.
Cenk evet.
Tuncay'ın yirmi iki, Burak'ın var otuz bir.
Evet.
Ee, mesela şu anda futbolu futbol hayatı devam eden aşağılara iniyorum. Cengiz var on altı gol.
Tabii o büyük.
Cengiz kapattı.
Kerem'in on bir. He?
Cengiz kapattı.
Belki döner, belli olmaz ya.
Kapattı.
Futbolu kim? Cengiz mi?
Bence kapattı.
Ya belki işte evet şu anda futbol yani futbol hayatı devam edenlere bakıyorum. Ozan Tufan var dokuz gol.
Arda'nın şeyin e, e, Hakan'ın üzerinde Burak, Cenk, Tuncay.
Düşün.
Doğru mu?
Evet.
Geçebilir Hakan.
Bakıyorum başka şu anda yani gördüğüm bu var. Bunlar var.
Ge- geçebilir Hakan. Bak şunu söylüyorum. Aslında on numaranın işini de yaptı. Yani on numara ağırlığında da iş yaptı. Ama böyle zaman zaman ülkenin kırıldığı anlarda vurun abalıya durum oldu Hakan Çalhanoğlu'na.
Doğru. Aynen.
Çok yüklenildi çocuğa yani.
Ama şöyle e, yani doğrusunu söylemek gerekirse e, belki de duyguları saha içerisindeki performansını olumsuz anlamda etkiledi. Şimdi yani Hakan da hayır ha, ama Hakan da hani aslında çok iyi oynadı da haksız yere eleştirildi değil.
Hangimize etkilemediği zaman oldu ki? Hep etkilendik.
Gerçekten eleştirilmeyi hak edecek kötü performanslar da ortaya koydu.
Tabii.
Yani mesele sadece ondan skor katkısı alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz değil. Hakan'ın genel performansı özellikle Montella ile beraber onun daha rahat bir vaziyette oynayabileceği bir formasyona yerleşti zaten.
Bak Ersin, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Arda üçlüsüyle oynadık biz. Şimdi Macar takımı sertlik, koşu mücadelesi yüksek, sertliği yüksek, dirayetli, sürtünen, bozan bir takım. İlk maçı özellikle konuşalım. Arda yok. Oradan kalitemizle çıktık. İkinci maç, maçın başındaki o sertliği gördüğümüzde bu üçlü normalde kırılabilecek diyebileceğim bir üçlü. Montella da direniyor bildiğini oynamaya. O yüzden sevinçliyim ben. Biz ilk defa kalitemizi konuşur olduk.
Evet ama zaaflarımız da var neticede.
Şimdi ve bu takım var var bak hala var.
Evet. Mesela geçişlerde çok ciddi sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. Tıpkı İstanbul'daki maçta olduğu gibi burada da rakibin,
Tamamen kendi hatamız, çok iyi analiz edip toparlayabileceğimiz işler.
ama ben bu e, Samet'in olduğu bir kurguda bunu tamir edebileceğimi zannetmiyorum ben.
Çok güveniyor Ersin tuhaf bir şekilde.
Er, Ersin bir şey söyleyeyim.
Ersin şeyin
Benim hiç babam, benim hiç futbolda babam olmadı. Hiç babam olmadı. Bir şekilde kendi kendime mücadele ettim. Bir yere geldim. Böyle bir babam olsaydı ben herhalde Real Madrid, Barcelona hepsini giyerdim formasını.
Samet için diyorsun değil mi?
Tabii.
Tabii. Yani, yani Ee, bilmiyorum baba kelimesi doğru mu?
Böyle bir şey yok ya. Ya ben Samet çok, bak Samet'le ilgili hiçbir fikrim yok. Müthiş bir insandır. Duyduğuma göre de çok sevilen bir kardeşimiz. Ben tanımam etmem, hiç görmedim hayatımda. Müthiş bir karakterdir.
Ben de bir kere tanıştım Alaçatı'da.
E, dışarıdan da çok efendi duruyor. Bilmiyorum tabii.
Evet yani.
Hiç tanımam.
Ben de tanımıyorum, bilmiyorum.
Ama yani olmaz. Yani olmaz. Milli takım stoperi değil yani. Benim,
Ee,
Bence biz eğer e, açık alan gibi, bugünkü gibi aynı zamanda.
benim, bu benim bakış açım.
Şimdi mesela
Hele Abdülkerim'le hiç olmaz. Bak bir de onu söyleyeyim.
Samet'in hangi maçlar perfor- hangi maçlardaki performansları ön plana çıktı?
Onu eklemem lazım.
Özellikle Hırvatistan maçı. Yani rakibin bize kapan, e, kapanmamıza neden olan baskısı karşısında o tür maçlarda bir cengaver.
kapandığımız. Topun arkasına geçtiğimiz.
Her türlü şekilde havadan, yerden, oradan, buradan. Ama biz eğer rakibe biraz daha öne doğru kaydığımız noktada savunma hattımızla birlikte e, bugün de öyle tehlike
Her atak gol olur.
Ersin.
Bugün Uğurcan müthiş bir kurtarışla maçın gidişatını değiştirdi.
Şimdi, şimdi
yanından geçti biliyorsun.
Tabii onu diyorum.
Şimdi yanından geçti, elini kaldırıyor.
Onda
Ama adam gitti, uzadı gitti. Offside'de yok o pozisyonda. Yani normalde.
ya peki bak, Merih ve Çağla, Çağlar'la oynadığımız iki tandemi düşünelim. Abdülkerim'in de daha gelmediği. Yani senelerce Melih'le Çağlar yan yana oynadılar.
iki bin yirmi bire giderken elemelerde Turkish Wall olarak değerlendirilen.
Gibi. E, Melih Çağlar.
Evet.
Gözü kapalı yazdığımız, zaman zaman sakatlık ceza varsa Kaan Ayhan oynuyordu stoper.
Evet. Evet.
O üçlü onlarla gittik.
Evet.
Bunların da zaafı var açık alanda.
var ama ben yeni nesilden ümitliyim. Yusuf'la Emirhan'dan ümitliyim. Onu söyleyeyim.
Ben Yusuf'tan çok ümitliyim. Evet.
Sol ayaklı ya, şimdi bir tane de sağ ayaklı bulmaya çalışıyorum. Gerçi Emirhan da sol ayaklı. Bizim sıkıntımız orada sağ ayaklı stoper.
İşte son.
Şimdi sol ayaklı stoper bulmak dünyanın en zor şeyidir. Bizde şu an üç tane var.
Emirhan, Yusuf, Abdülkerim doğru.
Abdülkerim.
Yani e, Yusuf mesela sağ ayakta olsaydı Abdülkerim Yusuf oynatırdı bence.
E,
Samet yerine tercih edebilirdi yani.
Olur. Olur. Olur.
iki sol ayaklı stoper de çok zor iş.
E, iki sağ okey de
Evet, milli takımda olmaz.
Çok zor, çok
iki sol çok sıkıntılı.
Milli takım
zor.
Evet.
milli takımda olmaz.
Ha?
Milli takımda olmaz.
Kulüp takımında bile çok zor.
İşte görüyoruz.
Beşiktaş'ta iki sol gö- görüyoruz yani Uduokhai, Emirhan.
Görüyoruz.
Çok zor.
İkisi de sıkıntılı yani.
Bu ara maçta başka İsmail Yüksek'le ilgili.
Evet.
Oyunun üst yani bir futbolcu bir şeyler katmak zorunda kendine. Bir senedir İsmail Yüksek Fenerbahçe'de mücadelesine hiç kimse laf etmez. Onu söyleyeyim. Ama oyunu zorlaştırmayacaksın. Senin yapacağın iş basit futbol. Bir tane yine geri pas, bir tane pas hatası yaptı. Sonra gitti sarı kart gördü.
Sarı kart gördüm.
Sarı kartı da orada görmeyecek. Şimdi ekrandan yorumcuları izliyorum orada. Konuşuyor. O çok önemli bir sarı kart. Hiç önemli bir. Tam yanlış yerde sarı kartı gördü. O faul yapacaksan topu kaptırdın, en fazla üç metre ilerisine yaptıracaksın ki.
Daha yaklaşmadan yapmalıydı.
Tabii.
Abi zaten gol oluyordu neredeyse.
Tabii. Evet.
Orada olmaz artık, anladın mı? Yani e, İsmail'in Oyuna kendinin üstüne bir şey koymamış. Belki Fenerbahçe'de biraz hani az oynama süresi de son zamanlarda olabilir, etkisi olabilir ama bir şey katmamış oyununa. Bir gelişim sağlamamış daha.
Ya bazı oyuncular var mesela oynasa da oynamasa da
Ki ben İsmail Yüksek bence mücadele olarak en ihtiyacımız olduğu düşündüğüm oyunculardan en başta gelen oyuncu.
evet.
Biraz maç eksiğini gördük İsmail Yüksek'in. Yani maç temposu eksiğini gördük. O da biraz koordinasyona yansımış. Yoksa ben tedrisatın içinde yüzde yüz kalması gereken oyunculardan olduğunu düşünüyorum.
Öyle.
Ama gelişim de sağlamak zorunda.
Ama evet
Bak hala aynı,
Evet, evet.
yani
bak bir sene önce yaptığı hataların aynısını yapıyor şu an.
Evet.
yani nerede bıraktıysak aynı yerde. Şimdi e, aslında eleştirimiz o yönde. Samet için de nerede bıraktıysak kulüp takımında da milli takımda da aynı yerde.
Ers.
İsmail aynı şekilde, yani oynasa da oynamasa da fark etmiyor.
Yoksa
Hani uzun süreli oynamalarda da aynı şekilde bir tık atamıyor öne. Mesela merdivenin basamağını çık.
Ersin, belki de atamayacaklar.
Ha?
Belki de atamayacaklar.
Hah, ben de onu diyecektim.
Belki de atamayacaklar.
Aslında belki de evet, belki hani
Yani bu kadar olabilirler yani. Tamam mı?
yoksa
daha çok belki sert e, oynayabilirler.
Yani be, boşu boşuna beklenti içine girmeyelim demek istiyorum. Yani İsmail o pas hatalarını yine yapacak. Samet o kademe hatalarını yine yapacak. Boş alanda yakalandığında o falsosu yine ortaya çıkacak. Bu kadar olabilirler. Ya bu kötü anlamda söylemiyorum. Yani mevcuttan bu kadar iyi çıkarmak teknik tek
Abi o zaman daha iyi olmaları için bir şeyler yapmaları lazım yani.
şöyle bir şey var Tümer, şu konuda şunu ben şunu söylemek istiyorum İsmail. Ben teknik adam olsam, teknik gözüyle baksam, ben kadroyu yazarken, ilk on bir yazarken normal şartlarda İsmail Yüksek'i ilk yazacağım isim olur. Mücadeleci, topu kazanacak, hırsı, bana en çok lazım olan oyuncu.
yani Hakan'la ve Arda'yla başladığım bir on birde İsmail Yüksek gözü kapalı yazılacak isimdir oraya.
Onu söylüyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Bak gözü kapalı yazarım hemen.